Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar değerli dostlarım. Yayına hoş geldiniz. E, dip seviyeden yükselen e, hisseleri yakalamayan başlıklı e, videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi biraz sonra üç tane yükseliş potansiyeli olan hisseyi paylaşacağım. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bu kanalda paylaştığım bilgiler tamamen eğitim amaçlıdır. E, kendi çizimlerimdir. Al sat tut ve yatırım tavsiyesi içermiyor. Öncelikle e, ondan bahsetmek istiyorum. Bu üç hisseyi videonun sonunda ele alacağım. Öncesinde dört tane alarm kurulacak hisse var. Ee, kısaca ona değinmek istiyorum yeni izleyen arkadaşlarımız için. Ben bu kanalda belirli kırılım seviyelerine sizlere alarm kurduruyorum arkadaşlar. Ee, bu kırılımlar geldikten sonra e, kapanış gelmesi halinde, kurduğumuz alarm üzerinde kapanış gelmesi halinde e, bu e, grafikleri güncelleyip yükseliş beklediğim hisselere dahil ediyorum. Burada önemli olan akşam altıdan sonraki kapanışın gelmesi. O alarmları da o seviyelere kuruyorsunuz. Daha sonra YouTube'daki son videoma yorum yazıyorsunuz. Ben de grafiği güncelleyip ele alıyorum. Sistemimiz bu şekilde işliyor. Onun dışında piyasayı ele alacağım arkadaşlar. Bugün piyasayı kısaca bakalım isterseniz. Bugün iş yatırım bir nokta üç milyarlık bir satış yaptı. Daha sonra tacirler altı yüz yetmiş dokuz milyon, Yapı Kredi dört yüz on yedi milyon, Ata iki yüz seksen milyon, Garanti iki yüz altmış bir milyon. Bugün Bank of America, Bank of America alıcı taraftaydı. Kaç gündür satıyordu. İki, yaklaşık iki milyarlık bir alış yaptı Bank of America bugün. Daha sonra Ak Yatırım beş yüz doksan dört milyon, Q N B Invest beş yüz seksen yedi milyon, İntegral Yatırım beş yüz otuz iki milyon, H S B C üç yüz on sekiz milyon. Burada arkadaşlar Bank of'un aldığı hisselere bakacak olursak bir maçı almış en fazla. bir nokta iki milyarlık. Daha sonra Akbank, Aselsan, Turkcell, Gübre Fabrikaları, Sahal, Kozal diye gidiyor. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Sattığı hisselere bakacak olursak E K G O satmış, Ereğli, Yapı Kredi, Obams, Çelebi, Tera, Koç Holding diye gidiyor. Şimdi e, hacme bakacak olursak yüz üç milyarlık bir hacim vardı arkadaşlar. E, şuradaki dokuz bin beş yüz kırk dört direncin e, hemen altında kapattı. dokuz bin dört yüz yetmiş beş seviyesinde. Bunun üst seviyesi bir dokuz bin beş yüz kırk dört, daha sonrasında ise e, F T R kutumuzun alt bandı dokuz bin yedi yüz yirmi dört ve on bin yüz elli yedi dirençleri var. Destek seviyelerimiz dokuz bin üç yüz on yedi, dokuz bin kırk beş seviyeleri, hacimden bahsettim. Diğer endekslere bakacak olursak banka endeksi bugün iyiydi. yüzde bir buçuk artıydı. Diğerleri yataydı. Sanayi sıfır sıfır beş, holding sıfır elli iki artı, yan tahtar sıfır elli sekiz, sigorta eksi birdi. Gıda da artı sıfır kırktı. dört tane alarm kurulacak hisseden birincisi Pınarsu. Şimdi Pınarsu'da iki tane düşen trend kırılım var arkadaşlar. Birincisi uzun vadede yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dörtten gelen bir yıllık, diğeri de kısa vadede üç Mart iki bin yirmi beşten gelen bir düşen trendimiz var. Burada yaklaşık iki aylık bir düşen trend kırılımı geldi. Bugün de zaten tavan kapattı. Bu hafta yüzde yedi buçukluk bir artıyı kapattı. Ben haftalık grafikte ele alıyorum. Uzun vade kırılım geldiği zaman sert yükselişler oluyor. Endeksten bağımsız hareket ediyor. Dolayısıyla genelde grafikleri haftalık inceliyorum. Yeni izleyen arkadaşlarımız için söyleyeyim.
E, Pınarsu burada beş seksen üç kapattı. Burada alarmı arkadaşlar beş doksan yediye kuracağız. beş doksan yedi üzerindeki günlük kapanışlarda e, YouTube'daki son videoya yorum yazmanızı rica ediyorum. Alarm seviyemiz e, ve birinci direncimiz beş doksan yedi, bir sonraki direncimiz altı elli üç. Destek seviyelerimiz beş elli altı ve beş otuz iki. Hacim ortalama hacmi bir buçuk katı seviyesinde. İkinci alarm kurulacak hissemiz e, Koç Metalurji. E, burada K O C M T koduyla işlem görüyor. Koç Metalurji de bayağıdır bir düşen trend e, içerisinde yirmi Mayıs iki bin yirmi dörtten bu yana on dört altmış yedi ile kapattı. Tavan oldu bugün. Ve burada alarmı on beş yetmiş yediye kuracağız arkadaşlar. on beş yetmiş yedi üzerindeki günlük kapanışlarda bana e, yorum yazmanızı rica ediyorum. Son üç haftada, iki hafta önce, üç hafta önce yüzde on bir, geçen hafta yüzde on üç, bu haftada yüzde sıfır kırk sekiz, yüzde yirmi beşi vermiş. Burada e, alarm seviyesi ve birinci direncimiz on beş yetmiş yedi, kapanış fiyatı on dört altmış yedi idi. İkinci direnç on yedi elli bir, üçüncü direnç on dokuz kırk üç. Destek seviyelerimiz on üç elli dokuz ve on iki seksen beş. Hacim gayet güzel son üç haftadır. Ee, bir sonraki hisseye geçiyorum. Tümosan. Tümosan Motor ve Traktör Sanayi. Arkadaşlar Tümosan da e, son bir haftada yüzde on dokuz yükseldi. Bugün tavan oldu. Gayet de güzel bir yükseliş yaşadı. Ve burada tam kırılıma yakın seviyede fakat e, yine e, şuradaki yüz on beş nokta üç güçlü bir direnç. Buraya alarm kuracağız. yüz üç nokta sekiz ile kapattı. Bakıyorum. yirmi iki Nisan iki bin yirmi dörtten gelen bir düşen trendini kırmak üzere. Burada yüz on beş nokta üçe alarm kuracağız. Birinci direnç yüz altı buçuk, ikinci direnç yüz on beş nokta üç, aynı zamanda alarm seviyesi yüz on beş nokta üç üzerindeki günlük kapanışlarda bana yorum yazmanızı rica ediyorum. Destek seviyelerimiz doksan dokuz seksen beş ve seksen dokuz yetmiş beş. Hacim ortalama hacme yakınmış. Burada dördüncü alarm kurulacak hissemiz Inveo Yatırım Holding. Şimdi Inveo'da geçen alarm çalmıştı. Ee, video çekememiştim arkadaşlar. Instagram kanalından e, paylaşmıştım. Bu arada Instagram kanalında hemen e, göstermek istiyorum. Ben bu video içerisindeki grafikleri e, yatırım geleceği Instagram hesabımda paylaşıyorum arkadaşlar. Fakat dikkat edin, fake hesaplar çok türedi. E, yatırım geleceği isim kısmı burası. WhatsApp ve Telegram grubum yok. Burada Geleceğe Yatırım kanalı var arkadaşlar. Abone kanalı. Ya buradan ya burada sizde abone ol yazar. Buradan üye oluyorsunuz. Aylık çok cüzi bir ücreti var. otuz üç T L'lik. E, ben video içerisindeki tüm grafikleri orada paylaşıyorum. Kendi içinizde borsa ile ilgili sohbet edebiliyorsunuz. Aynı zamanda e, toplu olarak grafikleri görebiliyorsunuz. E, sizler için büyük avantaj oluyor. Sürekli videoya girmenize gerek kalmıyor. E, aynı zamanda ekonomi haberleri, şirket haberleri, aracı kurum raporları, hedef fiyatları gibi paylaşımlarda bulunuyorum. Çok güzel bir grup. Hem kendiniz için hem de kanal destek amaçlı hepinizi Instagram abone kanalına bekliyorum. Video çekemediğim zamanlar olduğu zamanda da arkadaşlar orada ben paylaşıyorum grafikleri. Bilginiz olsun. Şimdi Inveo yatırımı geçen oraya paylaşmıştım. Ee, alarm çalmıştı. Geri çekildi. Bir daha alarm kuracağız. altı yetmiş üç ile kapattı. Yeniden yedi on üçe alarm kuracağız. yedi on üç birinci seviye, e, direncimiz. Aynı zamanda alarm seviyemiz. E, buradaki düşen trende bakıyorum. yirmi üç Ekim iki bin yirmi üçten geliyor. bir buçuk yıllık bayağı güçlü bir direnç.
E, birinci direnç ve alarm seviyemiz yedi on üç. İkinci direncimiz yedi seksen. E, kapanış altı yetmiş üçtü. Destek seviyelerimiz altı kırk bir ve beş seksen sekiz. Hacim ortalama hacmin beş katı bir hacim varmış bir haftalıkta, gayet güzel. Şimdi e, yükseliş potansiyeli olan hisselere geçiyorum arkadaşlar. Birinci hissemiz Balsu Gıda. Şimdi Balsu Gıda'ya bakıyorum. E, zaten yeni halka arz olan, yirmi Şubat'ta halka arz olan hisselerden birisi. Yataydaki direncini geçti. E, son üç gündür hacim çok güzel ve bugün de tavan oldu. Burada yirmi iki yetmiş altı ile kapanış geldi. yirmi bir sıfır sekiz e, bakıyorum üç Mart'tan bu yana gelen iki buçuk aylık yataydaki direncini geçti ve otuz iki yirmi çanak hedefi bulunmakta. Yükseliş potansiyeli olan birinci hisse, kapanış fiyatı yirmi iki yetmiş altı, birinci direnç yirmi üç otuz, ikinci direnç yirmi dört yetmiş sekiz, üçüncü direnç yirmi altı sıfır altı. Destek seviyelerimiz yirmi bir sıfır sekiz, yirmi sıfır sekiz, on dokuz sıfır yedi. Hacim son üç gündür ortalama hacmin üzerinde. İkinci e, yükseliş potansiyeli olan hisse e, Güler Yatırım Holding arkadaşlar. Şimdi Güler Yatırım Holding'de de e, üç otuz üç alarm kurmuştuk. Alarm çaldı. üç otuz dörtte kapattı. Hacim son iki haftadır gayet güzel. Filama kırılımı geldi. Burada filamaya bakıyorum, başladığı yer on dokuz Şubat iki bin yirmi dört. Yaklaşık arkadaşlar burada on beş aylık düşen trend kırılımı geldi. Filama kırılımı geldi. üç otuz dörtte kapanış geldi. Filama hedefi beş otuz yedi burada. Yükseliş potansiyeli olan ikinci hissemiz. Birinci direncimiz üç altmış sekiz, ikinci direncimiz dört on bir, üçüncü direncimiz dört kırk yedi. Destek seviyelerimiz üç otuz üç, üç sıfır beş, iki yetmiş sekiz. Hacimden bahsettim. Gayet güzel. Ee, onun dışında arkadaşlar e, bu şeylere de dikkat ederseniz direnç destekler gayet nizami çalıştığını görürsünüz. üç sıfır beş çizmişim mesela. Ee, şurada kaça iğne yapmış? üç sıfır beş görüyor musunuz? Milimetrik çalışmış. Daha sonrasında mesela destek olarak bakacak olursam şuraya kaç kaça iğne atmış? iki kırk yedi. Ben kaç çizmişim? iki kırk sekiz. Bu direnç desteklere göre de kendi içinizde al sat yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu arada e, arkadaşlar YouTube kanalına da abone değilseniz abone olmanızı, bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip nokta bile yorum koymanızı rica ediyorum sizlerden. Şimdi üçüncü yükseliş potansiyeli olan yine dip, seviye, dip seviyelerden gelen e, bir diğer alarm çalan hisse Yayla Enerji arkadaşlar. Yayla Enerji'ye bakıyorum. Çok güzel bir filama kırılımı geldi. Yine on beş Nisan iki bin yirmi dörtten gelen düşen trend kırılımı geldi arkadaşlar, on üç aylık. E, kapanış fiyatı yirmi dört T L. Burada yüz on bir T L uzun vade hedefi mevcut. Filama hedefi mevcut. Yükseliş potansiyeli olan üçüncü hisse. Hacim ortalama hacim bandında. E, kapanış fiyatı yirmi dört T L idi. Birinci direncimiz yirmi beş kırk, ikinci direncimiz yirmi sekiz T L. Destek seviyelerimiz yirmi iki seksen sekiz, yirmi yirmi, on sekiz yirmi altı. Hacime bakacak olursak ortalama hacme yakın bir hacim varmış arkadaşlar. E, gayet güzel ilerliyoruz. Endeks e, yani düşse bile bizim e, uzun vade kırılım gelen hisselerimizde çok güzel performanslar elde ediyoruz. Dolayısıyla hepinize kanala abone olmayı, Instagram kanalına da abone olmayı davet ediyorum. Videoyu beğenmeyi, nokta bile olsa e, yorum koymaya gayret edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar. İyi akşamlar.